Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili terazi burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım, şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, e, şu şekilde. Evet sevgili dostlarım, burada ellerini açmışsın. İlk gördüğüm sanki böyle e, dualar ediyorsun. Yani böyle muradına kavuşmak için sanki böyle bu ettiğin dualar kabul oluyor. Muradına kavuşuyorsun, istediğine kavuşuyorsun. Evet, e, önünüzde sanki böyle e, bir araba çıkmış sevgili dostlarım. Artık bir araba mı almak istiyorsunuz, arabayı mı değiştirmek istiyorsunuz bilmiyorum ama tam burada önünüzde bir araba duruyor. Evet sevgili dostlarım, bakın burada önünüzde bir kişi duruyor ama aklınızda da bir kişi daha var. Yani burada sanki size e, hani talip olan e, eğer bekarsanız birisi var gibi ya da hayatınızda birisi var ama aklınızda da başka birisi var gibi burada. Yani kafanızda başka birisi var, ön tarafta e, başka birisi var sanki. Evet, e, burada kendi kendine iç dünyanda biraz huzursuzluğun var. Yani burada sevgiyle mi ilgili, ilgiyle mi alakalı bilmiyorum ama biraz böyle e, huzursuz gördüm seni sevgili dostum. Evet, e, burada resmen böyle bir kişiyi çekiştiriyorlar. Sanki arada kalmış, ortada kalmış. Bu ayrı söylüyor, bu ayrı söylüyor. Acaba böyle ev hanesinde arada mı kalıyorsun ya da e, sürekli bir şeyler söyleyen birisi mi var ya da böyle iş hanende, iş yerinde hani biri geliyor ayrı söylüyor kötü, biri geliyor ayrı söylüyor ama sen onları sanki birbirlerine söylemiyorsun ama arada sanki onlara bir köprü olmuş gibisin. Yani burada onların iyi olması için çalışıyorsun adeta. Evet, burada e, bakın daha önce sanki böyle nankörlük yapmış bir kişi. Ama e, sanki böyle bir geri dönüşü var bunun. Ama buna tekrardan böyle iyilik de yapsan, e, hani ne yaparsan yap yine bu yapacağından yine bak affedebilirsin ama bu yine aynı nankörlükleri yapabilir sevgili arkadaşım. Buna dikkat etmen lazım. Evet, e, böyle ortada bir yüzük duruyor arkadaşım. Tam yolun böyle kenarında ortada bir yüzük duruyor.
Bir ilişkiyle ilgili bir sorun mu var? Yoksa hani bir evlenmek mi istiyorsun? Yoksa evlisin, e, bir e, ortada kalmış bir yüzük, yoksa bir davan mı var, herhangi bir şey mi var bilmiyorum ama sanki inşallah bekarsındır. E, bu yüzük e, evliliği sembol eder arkadaşım. Ama yani e, evliysen de sanki böyle evliliğinle ilgili biraz sorunlar var diyebilirim. Biraz yani böyle canını sıkan olaylar var diyebilirim. Evet, bir kişiden haber bekliyorsun ama o haber o kadar dipte kalmış ki sanki böyle dipsiz bir kuyuda kalmış gibi böyle e, o haberi gönderecek insan da oturmuş, yani kafasında da düşünceler var. Sanki böyle kim haklı, kim haksız, yani bu haberi göndermeli miyim, göndermemeli miyim? Sanki orada hala düşünüyor gibi ama bakın bir yol açılıyor önünüzde. Sanki böyle bu insanla ilgili bir fırsatın olacak. Yani onun o, ne yaptığını, ne ettiğini merak ediyorsan sanki bir kişi arada vesile olacak. Yani ondan sanki bir haber alacaksın. Ee, evet burada e, bir yolun var ama böyle sanki günübirlik git gel. Hani böyle gidip geleceğim bir yol gibi ama temiz ferah diyebilirim. Burada da iki ayrı yerde küçük küçük paralar var sevgili arkadaşım. Yani küçük minik paralar var. Ee, sanki böyle e, parayla ilgili biraz sıkıntım var gibi, bölünmüş bir para gibi. Ama inşallah e, bu paralar aralıklı ama inşallah tez zamanda bu paralar hanene gelir. Yani böyle küçük ama önleri açık. Evet sevgili dostlarım, bakın. Burada böyle bir salıncak var. Sanki böyle salıncağın üstüne oturmuşsun. Yani burada artık sıkıldım, bunaldım, hayatın eğlenceli tarafını ben de görmek istiyorum diyen bir kişi olabilir. Salıncak genelde bir şeyleri yerine oturtmaya çalışan, iş alanında, aşk alanında, çocuklarla ilgili sallantıda olan bir şeyi yerinde oturtmaya çalışan bir insanı da e, temsil eder. Ama aynı zamanda sıkılmış, bunalmış, sanki böyle nefes almak isteyen bir insanı da aynı zamanda temsil eder. Sizin biraz böyle bunaldığınızı hissediyorum. Ama inşallah bugünler böyle kötü günler arkada kalacak. Böyle önün yolun böyle e, ferah. Evet, burada bir sürü kağıtlar kağıtlar, ortaklıklar ya da böyle bir şirketle ilgili bir şeyim var. Ya da çalıştığın yerde böyle kağıtlara mı gömüldüm bilmiyorum ama ya da böyle kağıtlarla ilgili bilmiyorum, noterdir, belediyedir, devlet dairesidir, böyle kağıtlarla ilgili olan bir şeye bir imza atacaksın. Yani ben e, bunu bir e, ne bileyim içimden öyle geliyor, bir şirket, bir iş ortaklığı Bu şekilde de olabilir ama eğer ki bu şekilde de değilse devlet kapısında olan bir imza işini halledeceksin. Evet sevgili dostlarım, bakın burada küçük bir fil var. O kadar küçük ki sen hayatında sanki böyle küçük bir şans istiyorsun. Hani tekrardan bir şeyleri düzeltmek için ya da e, tekrardan bir şeyleri yapılandırmak için sanki o küçük şans senin eline geçecek. Yani sanki böyle son bir fırsat, hani onu çok iyi değerlendireceğim dediğim bir şey, bu fırsat eline geçecek sevgili dostlarım. Evet, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada sanki böyle biri rahatsızlanmış, ona biraz üzülmüşsünüz. Yani başında duruyorsunuz resmen, böyle elinizde bir bez var. Ee, yani burada hasta olan birisine üzülüyorsunuz ama inşallah onun güzel haberlerini alacaksınız. Sanki burada da e, öyle bir şeye mutlu olacaksın ki yani böyle e, halay çeker vaziyette. Yani böyle iki üç kişi bir araya gelecek ki keşke bir araya gelmişiz. Hani gördüğün zaman mutlu olduğun insanlar diyebilirim. Evet, bakın burada da bir çapa var, gemi çapası. Bir şeyleri böyle artık burası benim limanım olsun. Artık hani burası benim son durağım olsun. Artık bu insan benim sonum olsun gibi bir şey varsa bak bu çapa bir yere demirlediğini ya da böyle e, kent mi değiştirmek istiyorsun, mahalleni mi değiştirmek, ev mi değiştirmek istiyorsun? Sanki böyle bir yer yere e, çapa atmak istiyorsun, orada durmak istiyorsun. Artık benim yolum, izim bu olsun dediğin sanki bir olay var. Evet, burada da böyle üst üste duran iki tane kaya var ama dengesiz. Bir şeyleri sağlamlaştırmaya sen uğraşıp çalıştıkça sanki böyle yerinden oynuyor, dengesiz gibi ama hala vazgeçmiyorsun. Hala o dengesiz kayaların başında bekliyorsun. Yani bu dengesiz dediğim aşk olabilir sevgili dostlarım. Bir dengeye oturtamamışsındır. Ee, böyle senin zorunla, senin uğraşmanla devam eden bir ilişki ise bunu ben dengesiz görürüm. Evet, burada da bakın bir yolunuz var ama yolun üstünde iki tane para duruyor. Bir yola gidip sanki böyle bir para işini çözeceksiniz. Ya da bu yol beni bana şunu söyler. Bir yerden gelecek olan parayı bekliyorsanız bunun önü yolu açılmış, inşallah en kısa zamanda hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.